Evet, söz verdiğim gibi yüzümü şimdi gösteriyorum. Evet. Şimdi sorularınızı cevaplayacağız. Evet. Birinci soruyla başlayalım. Benimle video yapsana. Video yapıyorum zaten. Geçenlerde de Ağrı videosu çekmiştim. Bir de Luca'nın karakteri olsa bayağı güzel olur yani. Yani karakter bilgini atarsın belki. Atarsın yani. Sorularım. Hedefim ne? Hedefim üniversiteyi kazanıp meslek sahibi. Kapı kötü gösteriyor. Meslek sahibi olmak sanırım. Sanırım bu. Olmak istediğin meslek. Galiba şarkıcı ya da berberlik olabilir yani, ya da polis. Bilmiyoruz yani. Kendini daha da geliştirmeyi planlıyor musun? Kendimi daha da geliştirmeyi planlamak gerekirse YouTube üzerinde bayağı araştırıyorum. Gacha Life edit falan filan nasıl yapılır diye bayağı bir araştırıyorum. Yok, istemiyorum. Eskiden Naruto'yu dördüncü soruda anime sever misin ve izliyor musun? Eskiden Naruto izliyordum bir iki ay önce, tabii ki bıraktım yani. Bir sonraki soru. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Şu an gösteriyorum. Yaşın kaç? Yaşım 14. Yaşım 14. Zaten hakkında kısmında yazıyor. Kardeşim var mı? Kardeşim yok. Nerelisin? Erzurumlu sayılabilirim. Adın? Adım Eren Kaya. Yaşın? Allah Allah. Az önce söyledik. Yaşım 14. Burcun? Burcum Kova. Anne adı. Anamın adını söyleyemem. Yani annemin adını maalesef söyleyemem yani. Ablam var mı? Ablam yok. Abim var mı? İki tane abim var. Bir Yusuf abi, bir Yusuf abim yani. Kardeşim var mı? Kardeşim yok. Yorum kaldır. Ablan veya kardeşin, abim var mı? Abim, iki tane abim var dedim. Biri Yusuf abi, biri Yusuf abi. Ev sevdiğin yemek. Biber dolması, bir de döner. Ev sevdiğin gaç YouTuber'lar. Gaç Yasemin. Bir de Duyux Rox adlı bir tane erkek gaç YouTuber'da 18K abone. Onu biliyorsun. Bir de sanırım başka kimse yok bari. Dondurma mı çikolata mı? Bence kesinlikle dondurma yani. Nerede yaşıyorsun? Erzurum'da yaşıyorum dedim. Tabii İstanbul'dayım şu an, memleketimiz Erzurum. Eleştiri gelecek mi?
Şimdi şu eleştiri konusuna gelirsek. Eleştirileri eskiden çekiyordum. Çekiyordum, çekiyordum filan. İzletiyordu, tepki veriyorlar, teşekkür ediyorlardı. Ancak ben bir gün Gacha Life yazısında Gacha Life çöplüğü adlı videolar geldi. Eleştiriyi bırakın filan diyorlardı. Ben de bıraktım. Tüm eleştiri videoları sildim abi. Tüm eleştiri videoları sildim. Bütün eleştiri videolarımı sildim. Aslında bir gün geri dönmeyi düşünüyorum yani. Bir gün ama. Bir gün eleştiriye geri dönmeyi düşünüyorum yani. Gacha'ya başlama hikayem. Ah be ah. Yani Gacha'ya başlama hikayem bayağı bir uzun yani. Anlatıyorum. 2021, 2020'de ben 6. sınıftayken korona çıkmıştı. Korona dönemleri vardı o zaman. Korona dönemleri vardı o zaman, pandemi olayı falan filan. Ben daha sonra sıkıldım. Animasyon falan izliyorum. Tabii ondan sıkıldım. Sonra ben bir şey araştırayım dedim. Bir şey araştırıyordum. Adı neydi ya? Life oyunları araştırıyordum. Bir an karşıma Gacha Life çıktı yani. Duygusal hikayeler falan filan hepsi Gacha Life çıkıyordu. Sonra ne oldu biliyor musunuz mu? Kendimi kaptırdım ve izlemeye başladım. Bayağı bir video geldi. Undertale'dan da video geldi. Bayağı bir video geldi. İzlemeye başladım. Geceye de duygusal gerilimi falan geçiyordum. Mesela duygusal gerilimden sayayım. Senden nefret ediyorum, kız kardeşim gelememesi bir. İkinci olarak hangisiydi ya? Senden nefret ediyorum, abla gelemesiydi. Hepsi bu kadar yani sanırım. Galiba izlediğim gelemeler bütün hepsi duygusaldı yani. Bayağı duygusal gelemeler. Bu zamana kadar Gacha'ya başlamam da bir Gacha YouTuber olmam arasında dağlarca fark var. Dağlarca fark. Neyse ben şu facecam'i kapatayım. Yüzümde bayağı rezil oldum. Neyse, soru cevap bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.